Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Discord Savaşları'nın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde yine iki ayrı takımı bir araya getirdik ve bunların mücadelelerini izliyor olacağız. Umuyorum sizler de izlerken keyif alırsınız dostlarım. Şöyle picklere baktığımızda bir değerlendirelim istiyorum. Alt koridorda Lucian ve Nautilus ikilisi var. Orta koridorda sanıyorum Yone'leri var ve üst koridorda da Ryze olacak şekilde pickleme yapmışlar. Ormana da Elise almışlar. Aynı şekilde kırmızı takımın kompozisyonunu değerlendirdiğimizde orta koridora Yasuo'yu yollamışlar. Üst koridora Garen'i, ormanda Fiddlestick'i ve bot lane'de de Xayah ve Thresh ikilisini görmekteyiz. Bakalım iyi olan taraf kazansın diyorum. Bu defa Ekremler yok, Enesler yok. Onlar da şu an maçtalar. Onları da maçı içerisinde izliyor olacağız. O yüzden tek başıma sunuyor olacağım maçı. Onun bir önden hatırlatmasını yapayım. Kırmızı takım bot lane'in kontrolünü hemen elinin altına almış. Burada erken bir savaş aramak istediler sanırım ama oraya doğru gelen kimse olmadı. Çünkü burada Elise kırmızı güçlendirmesinden başlamayı tercih etti. Onun oradan başladığını fark etmişlerdir diye düşünüyorum. Açıkçası şöyle pickleri değerlendirdiğimde mavi takımın kompozisyonunu bir tık daha güçlü buldum. Özellikle Elise'in erken oyun kuvvetini çok iyi biliyoruz. Bunun yanı sıra Nautilus ve Lucian ikilisi de oldukça güçlü durumdalar. Ryze'ın late game'de çok güzel açılacağını biliyoruz ama onu da sabretmesi gerekiyor ve Yone'nin de aynı şekilde Yasuo'ya karşı üstün bir pick olduğunu biliyoruz. Bu arada Elise ilk baskını bot lane'e atmak istedi. Xayah orada ileride kaldı. Sıçrasına olmak durumunda kalabilir. Orada Nautilus'un hook'una yakalandı. Sıçrasını kullandı. Elise'in orada kozası geliyor ama Thresh'in üzerine geldi. Burada savaş başarısızlıkla sonuçlandı. Yalnız Thresh'ten çok erken ve gereksiz bir tutuştur gördük orada. Onu atmasına gerek yoktu. Sanıyorum Elise'in devam edeceğini falan düşündü orada. Maalesef bedavaya bir tutuştur vermiş oldu. Karşıda mavi takım herhangi bir spell harcamadı. Elise tekrardan bot lane'e geldi. Sıçra ve kozasıyla burada Xayah'yı yakalamayı başarıyor. Burada ilk kan Nautilus'un üzerine gidiyor. Tertemiz bir skor almayı başardı. Elise olayı zorlayarak en azından hanesine bir tane skor yazdırmış oldu. Orta koridorda bu arada Yone Yasuo'yu bayağı bir darladı. Takas kafa kafaya gerçekleşti diyebilirim. Hatta Yasuo buradan bir tık daha avantajlı ayrıldı. Şimdi şöyle bir durum vardı. Bot lane'i kesinlikle kaybetmemesi gerekiyor erken oyunda Lucian ve Nautilus'un. Yoksa sorun çekebiliyorlar. Lucian geç oyunda çok düşüyor fakat Xayah daha çok açılıyor. Ve burada aldıkları skor onlar için önemli. Tabii şöyle de bir dezavantaj oldu. Burada ilk kan Nautilus'ta kaldı. Nautilus yerine burada bir Lucian almış olsa, bir Elise almış olsa çok daha büyük kartopu etkisi gösterebilirlerdi erken oyunda. Tabii bu durum Xayah'ın tecrübe olarak da geri düşmesine neden oldu. O yüzden daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Garen de üst koridorda darlıyor. Bu matchup hakkında bana sorular geliyordu. İşte hani ben Garen oynuyorum, Ryze'a karşı ne yapmalıyım gibisinden. Ryze'a karşı genel olarak pasif oynarsanız Ryze'ın sizi dürtme etkisi bir tık daha azalacaktır. Hani erken oyunda Ryze zaten sizi dürtmekten çok koridor minyonlarıyla daha çok ilgilenecektir. Çünkü orayı pushlaması gerekiyor. Manasını ve yeteneklerini minyon dalgasına kullanması gerekiyor ki hemen gözyaşını tamamlayabilsin. O yüzden Ryze'den çok da fazla korkmanıza gerek olmuyor bir yerden sonra. Ama eğer bir Ryze sizin üzerinize de oynuyorsa dediğim gibi safe bir şekilde takılın. Hızlı bir şekilde base atmak isteyecektir. Ya da koridoru direkt Ryze'ın üzerine yakın ki Ryze darlansın. Darlandıktan sonra zaten kule altında minyon yapması zor. Bu arada Fiddle çok güzel bir yerde bekliyor Elise'i. Elise'in manası da kalmadı. Savaşmaya başladılar. Yasuo arka taraftan geliyor. Yone de geliyor. Garen de burayı kapatacak. En azından Yampiri yengeci bırakmamış oldular burada. Yampiri yengeci hemen alacaklardır. 3 kişi burayı güzel kapattılar. Koza denemesi. Ryze'ın henüz gözyaşı daha bitmediği için büyük mana problemi çekiyor. Şöyle bakıyorum enteresan bir tercih var mı diye. Eşya tercihleri de okey. Burada Nautilus'un bitkinliği işe yarayacaktır. Özellikle Fiddle'a karşı, Fiddle diyorum, Yasuo'ya karşı etkin iş yapacaktır ama tutuşturlarının olması daha çok işe yarardı. Bu arada Thresh güzel bir şekilde hook'unu tutturdu. Bu da Lucian bir tık fazla hasar yedi. Nautilus aradan bu arada Thresh'i almayı başardı. Xayah kaçmak yerine burada savaşsaydı sanki daha başarılı olabilirlerdi. Xayah burada ölecektir. Nautilus'un orada pasifiyle birlikte etkilenince kaçma şansı kalmadı. Yani savaşı ilk başta devam etselerdi, Thresh o hook'u tuttuktan sonra Lucian üzerine devam etseydi burada yüksek ihtimalle skor çıkartabilirlerdi. Thresh'ten bu arada agresif bir sıçra oyunu gördük. Maalesef o da bir facia ile sonuçlandı. Lucian'ın şifasını aldı ama kendisi karşısında iki tane spell harcadı. Bu arada Yasuo ve Yone'nin savaşı var. Yone tutuşturunu da bıraktı. Orada aslında sıçrasını atmasına gerek yoktu. E yeteneğinin de hasarıyla birlikte orada skor alacaktı. Bu arada Fiddle ve Elise karşı karşıya gelmişler. Fiddle burada pasifini güzel bıraktı ama Kozası orada yine de rakibine isabet etti. Bu arada Lucian sıçrasıyla birlikte orada skoru alıyor ve 3-0'lık büyük bir üstünlük yakalamış oldu. Derken Thresh burada yakaladı rakibini. Yine devam etmedi aslında. Thresh devam etse o hook'ların üzerine çok rahat skor çıkartabilecek o pozisyonda. Kulenin altına hapsedecekler yani rakiplerini. Ama cesur davranamıyordu. Bir tık daha cesur davranabilir. Ryze gözyaşının sonunda tamamlamış. Garen henüz base'ine gitmemiş. Garen'in bir de tutuşturulu oynadığını görüyoruz burada. Bakalım o koridorda skor falan çıkartabilecek mi? Farmda oldukça üstün aslında Garen ama Bir süre sonra bu üstünde pek bir anlam ifade etmeyecek. Bu arada Xayah darlamak istemiş ama başarısız olmuş. Mavi takım da hemen burada ejderhaya başlamış. Okyanus ejderi onlar için iş yapacak bir ejder. Savaşlarda daha da üstün kılacaktır. Ejderi de kaptılar. Yani Yasuo farm olarak Yone'ye karşı iyi durumda. Aynı şekilde Fiddle Elise'e karşı farm olarak iyi durumda. Yani daha hızlı bir şekilde orman kamplarına dönmüş. Ama burada tabii ki skor üstünlüğüne de baktığımızda mavi takımın çok çok büyük bir artısı olduğunu görüyoruz. Bu arada Fiddle üst koridora geldi. Ryze'ın şu an manası yok. Bakalım kesmeye güçleri yetecek mi? Garen de 6 level tutuşturu da var. Ryze'ın ultisine de manası yok. Thresh bu defa yakaladı. Devam da ettiler Nautilus'un üzerine ama burada yine de başarısızlıkla sonuçlandı pozisyon. Lucian hızlı bir şekilde geldi. Ryze pozisyondan kaçmayı başarmış. Fiddle'ın baskını maalesef sonuçsuz kaldı. Hemen kırmızı güçlendirmesini kapıyor. Zaten erken bir E yeteneği kullanın. Bu arada Thresh çok güzel bir şekilde yakaladı burada Lucian'ı. Geriye doğru savurmayı da başardı. Lucian'ın burada düştüğünü görecek miyiz? Şifa da kullandı Xayah. Burada skor maalesef Thresh'te kalıyor. Xayah'ın üzerinde kalmadı ama en azından shutdown'unu almayı başardılar. Yani orada spell'ini de harcamasına rağmen çok zor bir şekilde düşürdüklerini gördük. Xayah'ın çünkü üzerinde daha henüz eşyası yok ama Lucian'a baktığımızda tek kılıcı bitmiş durumda. Üzerine kritik eşyasını da almış. Yani çok ciddi bir hasarı olacak o Lucian'ın. Xayah üzerine iki tane uzun kılıç çekmiş. Yone bu arada Yasuo'yu farmda yakalamış durumda. Ryze'ın hala 20 milyon geride olduğunu görüyoruz Garen'e karşı bir tık sorun olacak bu. Garen gitgide güçlenecek. Bu arada biz şuradan chat'i kapatmayı unutmuşuz. Chat'i de kapatalım. Arkadaşların sohbetlerini görmeyelim. Bakalım Garen ilk base ile birlikte neye gidecek? Hani yenilmezle başladığı için burada yüksek ihtimalle yine üçlü kuvvet build'ine gidilecektir diye tahmin ediyorum ama belli de olmaz. Xayah farmda da çok geride. Yani bot lane'de Garen'in üst koridorda aldığı üstünlük bot lane'de şu an veriliyor. Ki Garen base attığında çok fazla altınla birlikte base atmış olacak. Orada bir koza denemesi geldi Fiddle'ın üzerine. Elise'den güzel bir yere totem atmışlar aslında burada. Fiddle'ın üzerine pinkler geldi. Bu arada Yone ve Yasuo burada savaşmaya başladılar. Bakalım savaş uzayacak mı? Savaş orada uzamadan sonlandı. Yone burada yakalandı. Yasuo hemen ultisini bırakıyor. Tutuştuğunu da bıraktı burada. Yone W ile kalkan almaya çalışsa da maalesef başarısız kaldı. Bu arada bot lane'de tekrardan bir savaş çıkmış durumda ama bu savaşı kazanmaları pek mümkün değil. Nautilus hook deneyecek mi? Thresh'e denedi burada. Kulenin altına bir dive. Birazcık riskli. Thresh orada E'sini geriye doğru kullansaydı yüksek ihtimalle Nautilus'un düştüğünü görecektik.
Bu arada Elise de bot lane'e doğru geliyor. Elise'in şu an sıçrası var. Bakalım deneyecekler mi? Xayah biraz ileride. Thresh fenerini burada kullanırsa kurtarabilir. Kozasını burada Elise gitmeden önce tutturmayı başardı. Bir de burada E yeteneğiyle birlikte örümcek formunda kaçarak en azından skoru da alıyor. Kendisi ayakta kalıyor ve yine burada üstünlüğü kazanıyorlar. Thresh orada feneri var mıydı bilmiyorum ama fenerini atsaydı nişancısını ayakta tutabilirdi. Belki yine bir ihtimal, çok büyük bir şey söylemeyeyim ama yine de deneyebilirlerdi. Xayah'ın sıçrası da varmış aynı şekilde. Hızlı bir şekilde bot lane'i de pushluyor mavi takım. Lucian'ın büyük bir üstünlük yakaladığını görüyoruz. Bu arada Ryze antik dönüştürücüsünü almış. Bu saatten sonra Garen'in kolay kolay hasar çıkartamayacak. Ryze daha da güçlenmeye devam ediyor. Dediğimiz gibi late game'de çok daha güçlü bir rakip olduğunu biliyoruz. Fiddle de ufaktan Elise'in mavi güçlendirmesini çaldı. Onun bot lane'de olduğunu biliyordu. Yone ve Yasuo karşı karşıya geldiler. Yone ultisini birazcık geç kullandı. Geriye de döndü ama ultiyi geç kullandığı için burada E'sinin hasarını tam olarak verememiş oldu. Bu arada Fiddle orta koridorda bekliyor. Ultisini de kullandı. Birazcık ters bir köşeye gitti. En azından burada skor alacaklardır. Evet, asistini de almayı başardı. Skor da almayı başardı. Yone gitmeden bir tutuştur bırakmış ama mesela biraz önce bu tutuşturu bırakmış olsaydı kesebilecekti sanıyorum. Burada Garen ve Ryze karşı karşıyalar tekrar. Ufak bir savaş. Garen hala base'e gitmedi bu arada. Dakika 10 oldu. Yani herhalde direkt ilk base ile üçlü kuvveti tamamlayacak burada. Yasuo bir tık daha üstünleşmiş Yone'ye karşı farmda da. Bakalım bu oyunu kazanmaları için yeterli olacak mı? Lucian'ı durdurabilecekler mi? Thresh burada Zeke'ye doğru ilerliyor. Karşılığında Nautilus da Şövalyenin adağına doğru gidiyor. Fiddle bu arada alameti yapıyor. Elise de dip dibeler ama Elise hiç alamet pitine bakmadığı için orada Fiddle rahat bir şekilde alameti alacak. Şimdi Elise birazcık hareketlendi. Alameti de burada kaptırdı. Geç fark etti dediğim gibi. Aralarında level farkı var şu an iki ormancının. Elise'in orada pek mücadele edesi yoktu. O da geri çıktı. Eşya olarak kafa kafayalar. Nautilus'a güzel bir hook tuttu. Thresh yine devam edebilirdi aslında pozisyonda. Nautilus çünkü orada minyon dalgasını durdurmaya çalıştı. Yalnız Nautilus 6 level. Xayah'ın manası çok az. Çıkmaları gerekiyor. Nautilus'tan bir sıçra hook görebiliriz. Tahmin ettiğim şeyi yaptı. Burada ultisini de kullanacaktır diye tahmin ediyorum. Kullanamadı. Thresh'in üzerine kullandı. Orada Xayah düştü. Peşinden Thresh'i de alacaklardır. Lucian oldukça güçlü durumda çünkü. Son vuruş daha geliyor. Yani bot lane şu an bayağı aşçılar gidiyorlar. Orada bir de ilk kuleyi de alacaklar diye tahmin ediyorum. Yani bu avantaj mavi takımın çok işine yarıyor. Çünkü Elise rahat bir şekilde orman kamplarını temizleyebiliyor. Bunun üzerine ejderhayı alabiliyorlar. Şu an bir de bu güçlerini orta koridorda yansıtırsa mavi takım hiçbir şekilde kimse karşılarında duramaz.
Oo, bu arada bir sıçra geldi. Fiddle burada aradan ejderi çalmayı başardı. Kendisi ölecek ama karşında en azından ejderi almayı başardı. Gayet güzel birebirlik bir takas ki bulut ejderini almayı başardı. Takımı adına bu çok değerli. Yapması gereken en güzel oyunu yaptı burada bence Fiddle. Ryze'ın şu an manası az. Garen burada tutuştur avantajını kesinlikle kullanamadı. Bu arada üçlü kuvvete parası da yetmemiş Garen'in. Ben tamamlayabilir diye düşünüyordum ama sadece ağır kana parası çıkmış. Ya üst koridor şu an Ryze için daha büyük avantaj. Bakmayın aradaki minyon farkına. Nautilus'tan çok güzel bir çapa geldi. Xayah burada ultisini kullanıyor. E'sini çekerse kesecekler. Çekemedi E'sini. E'si sanıyorum bekleme süresindeydi. Çok kötü bir takas oldu. Yani E'sini kullansa orada Nautilus'un düştüğünü görecektik. Bu arada Yone Yasuo üzerine ultisini kullandı. Düşecek mi? Sıçrasını da attı. Yasuo'nun da karşısında sıçrasını aldı. Yasuo az bir jumper'la ayakta kalmayı başardı dedik ya. Yone Yasuo'ya karşı şu an çok daha üstün bir pick diye o üstünlüğünü kullanıyor. Her ne kadar Yasuo farm olarak falan üstün olsa da. Bu arada Fiddle tam ultisini kullanacakken Elise orada onu çok güzel durdurmayı başardı ama W'suyla çok fazla can çekiyor burada Fiddle. Yone burayı kapatacak. Bakalım düşürmeyi başarabilecek mi? Elise sıçrasını attı. Tutuştur da geliyor burada Yone'den. Maalesef kötü bir şekilde öldüğünü gördük Fiddle'ın. O pozisyonu kazanabilecek güçteydi yoksa. Garen orta koridordan geliyor böyle gizli bir şekilde. Bakalım yetişebilecek mi? Yasuo da yakın. Kozosunu rahat bir şekilde tutturdu. Yasuo burada sıçrası yok. Tutturmayı da başardı ama orada görüşleri olmadığı için Yasuo ultisini atamadı. Garen bu arada Elise skorunu istiyor. Arka tarafa bakmalı. Yone'nin jumper'ı çok az. Yone'yi düşürmeyi başardılar. Tutuştur da geliyor burada Elise'in üzerine. Orada bakalım Elise kimin üzerine atlayacak. Kuşlara da atlayabilir. Aynen kuşlara atladı. Sıçrası da yok şu an. Elise de burada düşürmeyi başardılar. Gayet güzel. Garen 1-0-1 ayrıldı bu pozisyondan. Ryze'ın teleportunun olmamasını fırsata çevirdi kırmızı takım. Ya oyuna dönmek için buna ihtiyaçları vardı ama aradaki altın farkı hala 3K. O yüzden bir tık sorun. Bu arada kırmızı takım da bot kuleye vurmaya başladı ama çok da fazla hasar çıkartamıyorlar. Xayah'ın sadece bir Cattlefield'ın savaş çekicini bitirdiğini görüyoruz. Lucian bu arada çok güzel bir şekilde agresif oynadı. Ultisini de kullanacaktır burada tahmin ettiğimiz üzere. Çok fazla hasar çıkardı. Bu ikiliyi kesmeye yetecektir gücü. Aynı şekilde tek başına o ikiliyi düşürmeyi başardı. Ya, hasarı çok fazla. Lucian'la baş edemezler yani. Savaşmaya çalışmamaları lazımdı. Bu arada kırmızı takım bot lane'den ilk kule altını almayı, pardon, orta koridordan ilk kule altını almayı başardılar. Bu arada Yone orada yakaladı Fiddle'ı. Devam edebilecek mi? Devam edemedi. Ben her seferinde ultisini kullanır diye bekliyorum ama ultisi bu sefer bekleme süresindeymiş. Eminim orada ultisini kullanırdı yoksa.
Oo, Yone şimdi kullandı ultisini ama bu defa Fiddle'ı kesmeye gücü yetebilir mi? Yetmedi. Mavi çarp da geldi orada. Dikkat etmesi lazım orada Yone'nin. Evet, güzel bir şekilde kendisi ayakta tuttu. Fiddle da aynı şekilde ölmedi ama burada orman kampını kaybediyor. Yani aslında tecrübe olarak Fiddle daha üstün durumda şu an. Bütün orman kamplarını falan kapabildiği için ama Elise de attığı baskınlardan sonuç alınca o üstün duruma geldi. Bu arada Garen Yone'yi kapatacak alt taraftan ama bot lane de geliyor. Yasuo yakalamayı başardı Yone'yi. Yone'nin kaçma şansı bir tık daha az gibi ama Nautilus da geliyor. Bakalım yakalayabilecekler mi? Yone buradan kaçmayı başardı. Burada Yasuo'nun düştüğünü göreceğiz. Ayakta kalması mümkün değil Lucian'ın hasarına karşı. Tahmin ettiğim üzere. En azından Yone'yi düşürebilselerdi birazcık daha rahatlatıcı bir senaryo olabilirdi. Nehirde de görüşleri yok ya. Bu arada Xayah tekrardan yakalandı. Xayah'ın düştüğünü gördük. Lucian'ı çekmeyi başardı. Fiddle ultisiyle birlikte geldi. Hasarları yetecek mi? Hasarları yetmeyecektir burada. En azından Nautilus çıkarmadan Nautilus da çıkmadı. Garen bu arada Yone'yi kesmeyi başarmış. Şimdi Ryze'la dövüşüyor. Garen'in ultisi var mı? Şu an bekleme süresinde. Sıçrasını almayı başardı rakibinin. Devam etmedi pozisyon. Burada sonlandı. Ryze bu arada asırlık sopasını bitirmiş. 9 dakika sonra onun asırlık sopası da full stack olacak. Yani dakika 25'te çok çok güçlü bir Ryze göreceğiz. Elise de geldi buraya doğru. Bir koza denemesi boşa gitti. Kırmızı takım şu an baskısını kuramıyor. Çok geri düştüler. Yani bir Garen okey durumda, bir Yasuo okey durumda ama diğer koridorlar kaybedince çok büyük avantaj kalmıyor. Yani Fiddle da aslında çok iyi başladı, bakmayın. Ama dediğim gibi üstünleştiği için rakip taraf bir yerden sonra o da karşı koyamadı. Bakalım dağ ruhu savaşları nasıl olacak? Nautilus da şimdi Zeki'ye doğru ilerliyor. Thresh Zeki'sini bitirmiş. O da şövalyesini almak için Alaz cevherini tamamlamış. Nautilus arka taraftan hızlı bir şekilde geliyor. Fiddle'ı burada yakalayamadılar. Koza kaçtı. Lucian direkt vallahi rakibi gördüğü anda üzerlerine koşabiliyor. O kadar cesur. Ama eğer Lucian yakalanırsa bir Thresh hook'una, peşinden de o sırada Yasuo ve Garen geliyor olursa Lucian'ı kestikleri anda oyunu kazanabilirler bu arada. Lucian bu arada çok güzel yakaladı Fiddle'ı. Fiddle'ın düştüğünü gördük. Orada totem olduğunu fark etmedi. Tarayıcısız girdi. Maalesef burada mavi takım dağ ejderinin ilkini almayı başardı. Aradaki altın farkı 5K'larda. Elise bu arada arka taraftan güzel geldi. Yone ultisi de geliyor. Thresh'in düştüğünü gördük. Burada Xayah da düşecektir. Hem sıçrasını hem şifasını kullandı. Aynı zamanda ultisini basmamış gerçi, ultisi duruyor.
Bir tık daha geç gelen bir ulti. Kulenin altında mıhladı. Düşecek mi Lucian? Çok az bir can barıyla kurtuluyor. Garen oraya doğru koşamayacak herhalde. Denerse çünkü bir tık sorun yaşayabilir. Yasuo orta koridorda yakalandı. Yone falan da geliyor. Garen geldi pozisyona. Bakalım savaş arayacak mı? Orada Elise'in can barını bayağı azalttı. Lucian'da canı olmadığı için Lucian hemen geri kaçmak zorunda kaldı. Nautilus'un sıçrası gitti. Garen buraya devam edecektir. Nautilus'un sıçrası da yok. Ama burada Koza birazcık işleri bozdu. Ama yine de savaşmak isteyebilirler. Garen inatla devam edecek. Elise'in daha yeteneği gelmedi bekleme süresinde. Herkes sıçrasını attı. Garen kimseyi yakalayamıyor. Mavi takım burayı kapattı. Bu sefer Garen'in düşüşünü göreceğiz. Koza da geliyor üzerine. Tutuştur da geldi. <laughs> O Nautilus ulti de basıyor bir de. <laughs> Şu an yani kırmızı takımın oyunu buradan çevirmesi mümkün değil gibi gözüküyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yone bir denedi çalın içerisinde görüş olmadığı için. Birisi bekliyorsa diye ama maalesef. O Nautilus'tan kaçan bir çapa. O çapa tutsaydı Xayah'ın tekrar düşüşünü görecektik. 0-10 olacaktı Xayah. Üzerinde hala 5 can iksir duruyor. Oyunun belli bir yerinden sonra arkadaşlar bu kadar can iksiri almanız lüzum yok. Bu arada agresif bir oyun. Yasuo burada ultilemeyi başardı. Lucian düşürdüler. Fiddle da karşısına düştü ama Xayah ayakta kalabilecek mi? Ayakta kalmayı başardı. Geri kaçması lazım. Kırmızı takım burada 3 tane skor almayı başardı. Hatta 4. skor da geliyor. Ryze'ı da düşürecekler burada. O da Yasuo tarafından alındı. Gayet güzel. Xayah skorlardan asist alıyor. Xayah geride. Toparlaması bir tık zor olacak. Burada aslında diğer güçlenen karakterlerin skorları almasına üzülmedim. Daha da güçlenebilirler. Biraz önce yaptıkları şeyi tekrar yapabilirlerse avantajları çok büyük olacak. Çünkü Lucian şu an büyük bir shutdown verdi ki hala üzerinde para olduğuna eminim. Ops, şunu kapatmamalıydık. Özür dilerim. Ki bakın 600 gold'u daha duruyor yani. Bir kere daha alırlarsa çok daha büyük artıya geçecekler. Lucian ebedisini bitirmeyi başardı bu sayede. Fiddle skorları alamıyor ama en azından asistlerini almayı başarıyor. O da onun için bir artı. Mavi güçlendirmesini de kapmayı başardı. Elise şu an farmda da yakaladı diyebiliriz Fiddle'ı. Yine hala bir tık geride ama aldığı skorlar falan onu çok artıya geçiriyor. Ryze'ın 4 dakika sonra asırlığını full stack yaptığını göreceğiz. Aynı şekilde gözyaşını çevirecek baş melek asasına ve ondan sonra Ryze da o kadar kolay olmayacak ve takım savaşında daha büyük etki yaratmaya başlayacak.
Yasuo geldi Yone'nin karşısına. Burada savaş arayabilir. Yasuo'nun ebedisi bitmiş durumda. Şu an hasarının ne kadar fazla olduğunu görebilirsiniz. Yone orada çok cesur davrandı. Hemen orada onun cezasını kesti. Artık bu bir yerden sonra Yasuo bu eşyalarla birlikte üstünleşecekti. Ama Yone'nin ebedisi bittikten sonra senaryo çok değişebilir. Lucian'ın burada öldüğünü görebiliriz. Thresh güzel bir şekilde yakaladı. E'sini belki geriye doğru kullansa işler farklı olabilirdi. Lucian çok az can barıyla kurtuldu. Şifasını da basmak zorunda kaldı Thresh'e karşı. Thresh tutuşturun aslında bu arada kesiyormuş. Ben tutuşturun olduğunu görmemiştim. Bu arada Garen devam etmek istiyor. Arkadan gelen Xayah var ama Xayah'a çok güvenebilecek durumda değil. Elise bu arada bot lane'in peşinden ayrılmıyor. Onlara çok fazla yatırım yaptı. Xayah da bu arada can biçenini bitirmeyi başarmış. Şimdi Yasuo Ryze'ın karşısına geldi. Burada Ryze'ın sıçrasını almayı başardı. Gayet isteyebileceği bir takastı bu arada. Fiddle Zhonya'sını bitirdikten sonra içeride çok daha rahat kalacak. Biraz önce kağıt gibi eriyordu ama bir yerden sonra o da erimemeye başlayacak. Yani dedim ya, late game'de kırmızı takım da aslına bakarsanız kötü değil. Onlar da güçleniyorlar diye. Şimdi şöyle bir baktığınızda late game'de çok fazla güçlenecek olan bir Ryze var mavi takımda ama Lucian'ın düştüğünü biliyoruz late game'de. Garen bu arada Yone'nin yanına doğru geldi ama minyon dalgasını tutması gerekiyordu orada Yone'yi kovalamaktan ziyade. Bakalım dağ ejderi. Fiddle burada bir şeyler yapmak istiyor ama Lucian ve Elise de burada bekliyorlar. Koza'yı da tutturmayı başardı Elise. Maalesef kötü bir ölüm. Fiddle adına üzücü. Fiddle de oyundan ufak ufak düşmeye başladı bu hataları nedeniyle. Zhonya'sını da şu an bitirebildi. Evet, bir ejder sonra dağ ruhu da artık mavi takımda olacak. Thresh ters yerde. Thresh'in burada düştüğünü göreceğiz. 3 kişi üzerine doğru geldi. Burada hook'unu atıyor ama maalesef pek bir anlamı yok. Tutuştur da kullandı orada. Bu arada Lucian direkt ultisini bastı Xayah'ın üzerine doğru. Xayah düşürebilecek mi? Xayah orada minyonlardan bir tık da olsa ayakta kalmayı başardı. Lucian 300 küsur kritik vurdu. Bu arada Xayah burayı güzel oynadı. E'sini çok geç çekti burada. Garen de geliyor. Bakalım bir şeyler başarabilecek mi? Garen ultisini bastı. Burada bingo oldu hanesine. Laps diye yapıştırdı. Peşinden Elise'i de kesmeye başarıyor. Garen'in burada rakibinin sıçrasını aldığını da gördük. Devam da edecektir. Yone de arka taraftan geliyor. Burada bir katliam verebilir mavi takım. Nautilus'un düştüğünü gördük. Yone burada devam etmek istiyor. Nautilus düşecek mi? Nautilus orada düştü. Burada katliam ciddi ciddi geliyor. Ryze de pozisyona doğru geldi. Dikkat etmesi lazım Yasuo'nun. Yasuo'nun şu an ultisi de var. Burada hemen sıçrasıyla birlikte engage'ini yaptı. Ryze'ı kesiyorlar. Katliam aldılar. Kırmızı takım için mükemmel bir geri dönüş ve altın farkı 1.5K'lara düşmeyi başardı.
Şu an Baron'a yönelebilirler aslında. Fiddle falan ayakta ama Elise'in doğmasına 3 saniye var. O riske girmeyecekler sanırım. Yasuo ve Garen şu an mükemmel durumdalar. Gerçekten mükemmel durumdalar. Yasuo can çalma eşyalarını tamamladıktan sonra mecburen rakibinin iyileştirmeye karşı bir çözüm bulması gerekecek. Garen aynı şekilde Sterak'a doğru ilerliyor. O çok fazla tanklaşacak bir yerden sonra onun da kolay kolay düşmeyeceğini göreceğiz. Yani burada Garen'i durdurabilecek tek şey Nautilus'un çapası ve Elise'in yetenek kiti. Ryze de o pozisyonda olursa Ryze'un da W'sunu Garen üzerine kullanması gerekecek. Yasuo'nun üzerine kullanmaya çalışacağını zannetmiyorum. Bu arada hemen geri çıktılar. Kırmızı takım da orada bot lane'de sanıyorum kule verdi. Yasuo farm olarak iyi durumda. Üzerindeki eşyalar iyi durumda. Burada ölümün dansına doğru da ilerliyor. O da gayet güzel. Oo. Güzel çapa denemesi Nautilus'tan maalesef sonuçsuz kaldı. Elise Morello'sunu tamamlamış. Tahmin ettiğim gibi iyileştirmeyi burada kesmeleri gerekiyordu. Ryze'ın da aynı şekilde Morello'ya gideceğine eminiz ve Ryze şu an çok güçlü durumda arkadaşlar. Bu iki eşya Ryze için büyük bir eşik. Bunu atlattığınızda rahatça güçleniyorsunuz. Artık takım savaşları kırmızı takım için bir tık daha tehlikeli olacak. Oo, Yasuo'nun orada yeteneği kaçtı. Ryze orada rakibini duvarının içerisinden çıkartmaya çalıştı. Kırmızı güçlendirmeyi almaya çalışıyor şu an mavi takım. Onu da aldılar. Fiddle mavisini aldı. Hadi bakalım. Sıradaki savaşı merakla bekliyoruz. Fiddle'ın bir çizmesi bitse rahat edecek. Xayah da aynı şekilde daha çizmesinin parçasını bile alamamış. Garen Sera bitirdi. Ölümün dansına doğru ilerliyor. Garen şu an çok güçlü. Biraz önce aldığı 3'te 3'ten sonra çok altın kazandı. Aynı şekilde Yasuo da Lucian'ın üzerinde hala 200 gold var ve Lucian 12 level, Yasuo 15 level. Yani siz düşünün aradaki farkı. Lucian'ın üzerinde 18 skor olmasına rağmen. Bakalım taptaki o kuleyi de alırlarsa birazcık daha rahat edebilirler bot lane'de. Ryze mavi güçlendirmeyi almış. Bu arada Yasuo şu an top lane'de rahat o kuleyi almaya çalışabilir. Hatta oradan bir minyon dalgası daha itebilir ama burada savaş yapılmaması gerekiyor. Kırmızı takımın çok kontrollü olması lazım. Yasuo olmadan hasarları az kalacak. Hani Garen vuracak ama çok da fazla hasarları yok. Mavi takım da burayı zorlayamıyor Yasuo'nun orada olmasına rağmen. Bu arada Fiddle'ın sıçrasını almayı başardılar. Fiddle burada düşebilir. Yone ulti kullanacak mı? Ulti kullanmadı. Tutuştuğunu falan attı ama tutuştur ve sıçrasıyla bu skoru aldı. Ultisini atsa bu iki spellini kullanmasına gerek kalmayacaktı ama ultisini daha değerli bir pozisyona saklamak istedi sanırım. Fiddle'ı yine dar bir alanda yakaladılar. Fiddle'ın sıçrasını da almayı başardılar.
Fiddle'ın birazcık daha gizlenerek oynaması lazım. Hani bu açığı vermemesi gerekiyor artık. Zaten iki defa, üç defa aynı hatayı yaptı. Tekrar yaparsa onun için sonuç kötü olabilir. Ve Fiddle'sız da burada savaşmamaları gerekiyor. Çünkü Fiddle'ın yaratacağı kitle kontrolü çok büyük arkadaşlar. Ve devam hasarı da var yani üzerine. Oo, çok güzel bir hook tuttu burada. Civalı kuşağını almayı başardılar derken Thresh arada kağıt gibi eridi. O hook'u tuttuktan sonra tuttuğuna pişman ettiler resmen. Yasuo ölümün dansını da tamamlamış. Şöyle bir Lucian'a bakalım. Lucian'ın üzerinde 3 tane kritik eşyası var. Bakalım dördüncüsünü de alabilecek mi? Hani ve şu an hasar yönünden, saldırı hızı yönünden hiçbir sıkıntısı yok. Dağ ruhunu da almak isteyecekler burada. Tabii Thresh ölü olduğu için kırmızı takım eksik. Burada görüşleri de yok. Bir tık face check atacaklar ama bunu deneyecekler. Ve almayı da başardılar. Dağ ruhu da onlarda. Bu arada Yone ultisini kullandı. Fiddle burada güzel bir şekilde dodge'lamayı başardı. Yone'nin düşüşünü görecek miyiz? Yasuo arka tarafta kaçmaya çalışıyor. Fiddle burada yakalandı. Ultisini kullanamadan Fiddle'ın düşüşünü gördük. Lucian orada iki tane skor aldı. Lucian Yasuo'nun üzerine çift sıçra geliyor. Yasuo da düştü. Garen'in canı çok az. Garen buradan kaçmaya çalışıyor. Sıçrasını da kullandı. Rakip ormana doğru ilerliyor şu an. Birazcık tehlikeli. Elis onu çok hızlı yakalayacaktır. Ve burada sanıyorum kırmızı takım sur verdi. Ve kazanan takım burada mavi takım oldu. Kendilerini tebrik ederiz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.